O pusulayı niçin okumadınız paşa? Ar ettim hünkârım. Niçin? Hünkârım, meczubun biri sizin ona borcunuzun olduğunu söylüyor. Saraya kadar çağırttık, bir miktar da para verdik. Lakin gitmedi. Nerede kendisi? Burada hünkârım. İçeri alınız. Emredersiniz. Veysel Efendi'yi çağırın evladım. Buyur efendi, anlat derdi. Hünkârım, bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Efendim, ben ticaretle uğraşıyordum. İflas ettim. Boğazıma kadar borca battım. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Evladım, Hünkârımız borcun nereden kaynaklandığını soruyor. Dediğim gibi. Her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizi gördüm efendim. Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi, ne dedi? Hamidimiz Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz. Ne dedi bir daha söyleyiniz. Peygamber efendimizi rüyamda gördüm ve... Hamidimiz dedi. Bir daha söyleyiniz evladım. Hamidimiz. Al evladım. Evladım. Aldıklarınız yetmedi mi? Yetti paşam. Borçlarımı hemen ödeyeceğim. Selametle. hünkârım? Neredeyse işte, üzerinizde ne varsa alacaktı. Sen ne dersin paşa? Allah'i billahi tüm servetimi saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyorduk paşa. Masanın üzerinde uykuya kalmışız. Kurtulmuşuz. Allah etti ki başa. Allah affetsin.